Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber hareket problemlerine başlayacağız. Önce bir formülümüz var, onu öğrenmemiz lazım. Gençler, yol demek hız çarpı zaman demek. Bakın, hareket problemlerinde yolu biz x ile gösterilir, hızı v ile, zaman t ile. Yol demek hız çarpı zaman demek. Peki neye dikkat edeceğiz burada? Şimdi yolu bize kilometre olarak sorar, sorabilir. Hız o zaman kilometre saat olacak ve zaman ne olacak? Saat cinsinden olmak zorunda. Eğer bize yolu metre olarak istiyorsa hızımız metre bölü saniye, zamanımızı tabii ki saniye olarak soracak. Eğer farklıysa o zaman birbirine çevireceğiz, dönüştüreceğiz. Hemen sorumuza bakalım. A kentinden seksen kilometre saat hızla hareket eden bir otomobil on beş dakika sonra B kentine ulaşıyor. Buna göre A ve B kentleri arası kaç kilometredir? Bakın. A kenti, B kenti. Şimdi hızımız ne? seksen kilometre saat. Zamanımız on beş dakika. Ve A B kent arası kaç kilometre diye soruyor değil mi gençler? Burada bizim bakın şöyle şunu dikkate aldığımızda yolu kilometre soruyor. Tamam. Hızı da kilometre saat vermiş ama zaman dakika, saat değil. O zaman ufak bir dönüştürme işlemi yapacağım. Şöyle diyeceğim. Bir saat altmış dakika ise on beş dakika acaba kaç saat? Görüyorsun dakika olarak azaldığı için saat olarak azalacak. Yani doğru orantı uygulayacağız. on beş kere bir on beş, altmış kere x altmış x. İlk tarafı altmışa bölelim. on beşi on beşe böldüm bir, altmışı on beşe böldüm dört. Demek ki bir bölü dört saat demekmiş. on beş dakika bir bölü dört saat demek. Bana neyi soruyor? A B arası yolu kaç kilometre olduğunu soruyor. Hızımız seksen kilometre saat. Saatimiz bir bölü dört saat değil mi? Dakikayı saate çevirdim. seksen bölü dörtten gördüğünüz gibi ne çıktı? A B arası yirmi kilometre olarak bulundu. Direkt böyle yapmadan, hani orantı kurmadan on beş dakikayı görünce şöyle de diyebilirsiniz. Bu on beş bölü altmış da diyebilirsiniz saat olarak. Tamam mı? Hemen. Devam edelim. Bu çözümlü sorumuzdu. Evet. yüz sekiz kilometre saat hızla hareket eden bir aracın hızını metre bölü saniye cinsinden bulunuz.
Evet. Şimdi hesap edelim. yüz sekiz kilometreyi metreye çevireceğiz. Metre bölü saniye diyor ya. Şimdi bir kilometre bin metre. O yüzden yüz sekiz kilometre yüz sekiz bin metre. Bitti. bir saat kaç dakika? altmış dakika. bir dakikada altmış saniye. O yüzden bir saat üç bin altı yüz saniye. Bunu da yazdık. Şimdi bakın. Yani bir saatte, yani üç bin altı yüz saniyede yüz sekiz bin metre mi gidiyor araç? O zaman diyorum ki bir saniyede ne kadar yol gider metre olarak tabii ki. Saniye azaldığına göre yol da azalacak. O yüzden doğru orantı kuruyorum. Sıfırları sildim. Her iki tarafı otuz altıya böldüğümüzde burası otuz yapar. Yani x nedir? otuz metre. Bana hız soruluyor burada. Dikkat edelim. Aracın hızı soruluyor. Yol eşittir hız çarpı zaman. Bu formülü unutmayalım. Yolumuz otuz metre. Hızımızı bilmiyoruz. Zamanı burada ne kabul ettik? bir saniye. Bir kere V, V. Yani hızımız neymiş? otuz metre bölü saniye olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Saatteki hızı elli kilometre olan bir araç A kentine yola çıktıktan yedi saat sonra B kentine ulaştığına göre A kenti ile B kenti arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Çok basit bir soru. Hızımız verilmiş. A ile B arası uzaklık, yani yol soruluyor. Hızımız ne? elli kilometre saat. Saatteki hızı bakın. Buna dikkat edin. Saatteki hızı elli demek ve elli kilometre saat demek. Ve yedi saat sonra ulaştığı için A B arası üç yüz elli kilometre olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. A ile B kentleri arasındaki uzaklık dokuz yüz kilometreymiş. Evet, burası dokuz yüz kilometre. Yazdım. A kentinden altmış kilometre saat hızla hareket eden bir araç kaç saat sonra B kentine ulaşır? Tamam. Yol eşittir hız çarpı zaman demek. Yolumuz zaten dokuz yüz kilometre. Hızımız altmış kilometre saat. Zamanı soruyor bana saat cinsinden. Sıfırları sildim. doksan eşittir altı T. Her iki tarafı altıya bölersek gençler on beş saat sonra ulaşıyormuş. Devam edelim.
A noktasına yüz otuz metre bölü dakika hızla hareket eden bir bisikletli dokuz dakika sonra B noktasına ulaşıyor. Güzel, buradan da metre bölü dakika vermiş. Sorun yok. Zamanı da dakika cinsinden verdiği için problem yok. Hani bir daha çevirmenize gerek yok. Bakın. Şöyle vermiş bize. Uzaklığı metre olarak soruyor. Yani iki nokta arasındaki uzaklık yolu. Hızı zaten metre bölü dakika olarak vermiş. Zamanı da dakika olarak vermiş. Hiçbir problem yok. Bir şeye dönüştürmenize gerek yok. Bunun altını çizeyim önce. A B arasındaki neyi soruyor? Uzaklığı soruyor. Biz buna x diyorum buraya. Hızımız ne? yüz otuz metre bölü dakika. Zaman ne? dokuz dakika. Çarptığımızda ne bulacağız gençler? Sadece çarpmamız yeterli. bin yüz yetmiş metre olarak karşımıza çıkıyor A B arası. Devam edelim. Saatteki hızı yetmiş iki kilometre olan bir araç on üç saniyede kaç metre yol alır? Bu önemli işte. Şimdi hızı bize yetmiş iki kilometre saat olarak vermiş. Zamanı ise T'yi on üç saniye olarak vermiş. Burada ufak bir düzenleme yapmam lazım. Şimdi gençler az önce de ne yapmıştık? Ve metre diye soruyor bize fark ettiyseniz. Formül neydi? Yol eşittir hız çarpı zaman. Bunu metre olarak soruyor. Zamanı zaten saniye vermiş. O zaman hızı da metre bölü saniye olarak mı bulmak zorundayım? Bakın. Yolu metre olarak soruyor. Zamanı saniye olarak vermiş. Hızı dönüştürmem lazım. Hızı ne olarak dönüştürmem gerekiyor? Metre bölü saniye. Şimdi gençler şöyle yazalım. üç bin altı yüz saniyede ne kadar yol gider? yetmiş iki bin metre yol gider. on üç saniyede ne kadar yol gidecek? Bu şekilde bulabiliriz. on üç çarpı yedi bin, yetmiş iki bin pardon. Evet, sıfırlar siliniyor. otuz altıyı otuz altıya böldüm bir. yedi yüz yirmiyi otuz altıya böldüm yirmi. on üç kere yirmiden burası iki yüz altmış ne çıkacak? Metre. En son bize sorduğu şey bu. Dönüşümlü yapalım. Burada üç bin altı yüz saniye nasıl bulunuyor? Metresi nasıl bulunuyor? Şimdi bana yetmiş, yani anlamayanlar varsa diye yetmiş iki kilometre bölü saat diye verilmiş diye hız. Ben diyorum ki yetmiş iki kilometre kaç metre yapar? Biliyorsunuz bir kilometre bin metre.
yetmiş iki bin metre yaptı. Şimdi şunu da yazalım. bir saat kaç dakikaydı? altmış dakika. bir dakikada altmış saniye, yani bir saat neydi? üç bin altı yüz saniye. Biz dedik ki bir saat yetmiş iki kilometre var değil mi bize? bir saat neye eşit? üç bin altı yüz saniyeye. yetmiş iki kilometre neye eşit? Gördüğünüz gibi yedi, yetmiş iki bin metreye eşit. Pardon. O zaman diyorum ki on üç saniyede ne kadar yol alır? Bunları çevirdikten sonra soruyu çok rahat çözebilirsiniz. Devam edelim. Evet. A kentinden B kentine altı saatte giden bir araç B'den A'ya hızını saatte yirmi kilometre azaltarak sekiz saatte dönmüştür. Buna göre aracın ilk hızı saatte kaç kilometredir? Şimdi A'dan B'ye gidecek araç, tamam. altı saatte gidiyor. V hızla gitsin. altı saatte gidiyor. Dönerken de böyle yapalım. Dönerken de hızını yirmi kilometre azaltıyor ve sekiz saatte dönüyor. Şöyle yapalım. Şimdi giderken kullandığı yolla dönerken kullandığı yol aynı değil mi? O zaman burada bakın giderken V hızla gidiyor, altı saatte gidiyor. Bu giderken aldığı yol. Dönerken hesap edelim. Dönerken hızı V eksi yirmi ve sekiz saatte dönüyor. Bu da dönerken aldığı yol. İkisini birbirine eşitliyorum. Çünkü kullandığı yol aynı yol. altı ile sekizi sadeleştirdim. ikiye böldüm. ikiye böldüm. Burası üç kere V, üç V. dördü dağıtıyoruz. dört kere V, dört V. dört kere eksi yirmi, eksi seksen yapar. üç V'yi karşıya atıyorum. Eksi sekseni de karşıya atıyorum. Hızı neymiş? seksen kilometre saat. Bana neyi soruyor soruda? Aracın ilk hızı. Biz ilk hızına V demiştik. O yüzden ilk hızı neymiş? seksen kilometre saat olarak bulunur. Devam edelim. <clears throat> Hızları doksan kilometre saat ve kırk kilometre saat olan iki araç A kentinden B kentine doğru aynı anda hareket ediyor. Tamam. Şemalaştıralım. Bir A kenti, burası B kenti. Birinin hızı doksan kilometre saat, diğerinin hızı kırk kilometre saat. Evet. Hızlı olan araç diğerinden beş saat önce B kentine vardığına göre A ile B arasındaki uzaklık kaç kilometredir? Hızlı olan araç T saat sonra varsın. Tamam mı? Diğeri, bu hızlı olan beş saat önce varıyor ya, diğeri tabii ki T artı beş saat sonra varmayacak. Yavaş olan, bakın hızlı olan doğal olarak doksan kilometre saat hızında olan, o T saat sonra varırsa yavaş olan yani kırk kilometre saat hıza sahip olan T artı beş saat sonra varacak. E yol aynı. Yolu nasıl buluyorduk? Hız çarpı zamandan. Önce doksan kilometre saat gidene göre hesap edelim. Hızı doksan, saati T. Yavaş olanın hızı kırk, saati ne? T artı beş. Niye eşitledim? Çünkü aynı yolu gidiyorlar. Sıfırları sildim. Burası dokuz T. dördü dağıtıyorum. dört T. dört kere beş buradan yirmi. Burası beş T yapar. dokuz T'den dört T'yi çıkardım yirmi. Her iki tarafı beşe bölersek T'yi ne buluruz? dört buluruz. Ama bize zamanı sormuyor. A ile B arasındaki uzaklığı soruyor. Buradan bakın yapabiliriz. Hız doksan, zaman da dört olduğuna göre bakın T'yi bulduk. Burası nedir? üç yüz altmış kilometre olarak bulunur. A B arası uzaklık. Devam edelim. A kentinden B kentine dört saatte giden bir araç B'den A'ya hızını saatte kırk kilometre azaltarak altı saatte dönmüştür. Buna göre aracın ilk hızı saatte kaç kilometredir? A, B, evet V hıza gitsin. Kaç saatte gitmiş? dört saat. Hızını dönerken ne yapmış? kırk kilometre azaltmış. Tamam. Ve altı saatte dönmüş. Ama giderken ve dönerken kullandığı yol aynı. O yüzden yolları birbirine eşitleyeceğim. Yolu nasıl buluyordum? Hız çarpı zaman. Bu giderken ki durum. Gelirken hızı V eksi kırk, zamanı altı saat. Sadeleştiriyorum. ikiye bölüyorum. Burası iki V. üçü dağıtalım. üç V. üçü dağıtalım. Eksi yirmi. iki V'yi karşıya atıyorum. Eksi yüz yirmiyi de karşıya atıyorum. Buradan hızını ne bulduk gençler? yüz yirmi kilometre saat bulduk. Bana aracın ilk hızı soruluyor. Giderken kullandığı hıza biz V dediğimiz için aracın ilk hızı nedir? yüz yirmi kilometre saat olarak bulunur. Devam edelim.
<coughs> Hızları seksen kilometre saat ve otuz kilometre saat olan iki araç A kentinden B kentine doğru aynı anda hareket ediyor. Aynı soru tiplerinden. Birinin hızı ne? seksen kilometre saat. Diğerinin hızı ne? otuz kilometre saat. A kentinden B kentine aynı anda hareket ediyorlar. Tamam. Hızlı olan araç yavaş olan araçtan on saat önce B'ye varıyor. Yani hızlı olan araç seksen kilometre saat hıza sahip olan olduğuna göre T saatte varıyorsa yavaş olan T artı on saatte varıyor demektir. Şimdi yine yolları eşitleyeceğim çünkü aynı yolu kullanıyorlar. Bana zaten A B arasındaki uzaklık soruluyor. Yani yol soruluyor. seksen çarpı T bunun gittiği yol. E, diğeri de aynı yolu gidiyor. O da otuz çarpı T artı on. Sıfırları sadeleştirdim. sekiz T, üçü dağıtıyorum. üç T, üçü dağıtıyorum. Artı otuz. Buradan sekiz T, üç T'yi sola atalım. Evet, beş T eşittir otuz. Her iki tarafı beşe bölersek zamanı ne bulduk gençler? altı saat. Bana zamanı sormuyor. A B arası uzaklığı soruyor. Biz burada nasıl yaparız uzaklığı? Yani yolu. Hız çarpı zaman. Buradaki hızımız, bakın ben buna göre yapıyorum. İsteyen aşağıdakine göre yapsın. Çünkü aynı yol. Hız seksen, saatimiz altı. Demek ki A B arası uzaklık dört yüz seksen kilometre olarak karşımıza çıkıyormuş. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.